Evet.
Polat değil mi? Orada Valimiz Hasan Can Polat'ın da büyük emeği var.
Tabii. Tabii Hasan Can Polat'ın da desteğiyle Sayın eski valimiz.
Şimdi bir öğrenci sorusu yine.
Buyurun.
Üniversitemizde hangi fakülte olduğunu kulağıma masadan söylüyorlar da ara ara kesiliyor ses. Tamam, Teknokent faaliyetleri içerisinde olduğu söyleniyor şimdi. Elektrikli otomobille ilgili bir çalışma yapılmış, bir tane üretim olmuş. Fakat ikincisiyle ilgili yeterli desteği bulamadıklarını düşünen kardeşlerimiz var.
Doğru. Doğru. Şimdi şöyle, teknoloji fakültemiz yeni bir fakülte. Döner sermayesi de çok gelişmedi.
Evet. Evet.
Onlar kendi döner sermayeleriyle yaptılar bunu. İkincisi için bizden talepte bulundular. Biz de bu talebi üniversite vakfı bütçesiyle karşılamayı şu anda yönetim kurulunun gündeminde o veya başka bir kaynak mutlaka bulacağız. Yeter ki öğrencilerimiz çalışmalarına bu şekilde yaratıcılıklarına devam etsinler.
Devam etsin.
Biz onlara